Yayına hoş geldiniz dostlar. 7 Ocak Pazar iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. Yayına başlamadan önce arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi sinerji için yoruma bol şans yazarsanız mutlu olurum. Beğeni desteği bekliyorum. Bir de abone olmayan dostlar varsa aramızda abone olup bildirim zilini açarlarsa mutlu olurum. 10.600 abonede kaldık. 11.000'e tamamlayabilirsek arkadaşlar çok mutlu olurum. Kanalı takip ediyorsanız eğer, kanalın verdiği bilgilerden yararlanıyorsanız abone olup sizler de aramıza katılırsanız arkadaşlar sevinirim. Yine her zaman yaptığımız gibi önce takımlardaki son gelişmeleri, takımlardaki haberleri sizlere aktaracağım. Daha sonrasında yorum ve iddaa tahminimi sizlerle paylaşacağım. Hemen yayına başlayalım. İstanbulspor Fenerbahçe maçıyla başlayalım. İki takım saat 16'da karşı karşıya gelecek. 10.35, 6.10, 1.14, 1.02, 2.5 altı, 2.62, 2.5 üstü 1.35, var 1.80, yok da 1.70 olarak belirlendi İddaa Risk Merkezi tarafından. Fenerbahçe 44 puanda, Galatasaray da 44 puanda. Şampiyonluk yarışı kıran kırana devam ediyor. İstanbulspor şu ana kadar sadece 5 puan toplayabildi ki puan cetvelinde son sırasında yer alıyor. Yani kolay kolay da düşme hattından kurtulabilecek gibi görülmüyor İstanbulspor. Gerçekleştirdiği son 10 müsabakada tek galibiyeti var. Hatayspor'u 2-1'lik skorla mağlup etti. O galibiyet dışında kalan 9 maçı da kaybetti İstanbulspor. Son maçta da Sivasspor deplasmanında sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrıldılar. Fenerbahçe Galatasaray'la oynadı biliyorsunuz derbiyi ve müsabaka 0-0'lık eşitlikle bitti. Öncesinde Kayseri deplasmanındaydı Fenerbahçe. Sahadan 4-3'lük galibiyetle ayrılmayı başarmıştı. Hatırlarsanız Süper Kupa'da ertelendi. Süper Kupa oynanmadı. İstanbulspor tarafında kaleci Jensen takımdan ayrıldı. Bunu söyleyelim. Fenerbahçe'de de maç öncesinde birçok eksik var. Fred'in orta sahada cezası devam ediyor. İrfan Can Kahveci cezalı olduğu için bu müsabakada yine forma giyemeyecek. Mert Hakan da cezası sebebiyle yine aynı sebeple yok. Djiku ülkesinin milli takımına gitti. Savunma hattından bir eksik var. Ve Osayi Samuel de yine milli takımına gittiği için müsabakada forma giyemeyecek. Savunma hattında Fenerbahçe'nin eksikleri var. Ara transferde öncelikle burayı takviye etmesi lazım. BKO paylaşımı gelmişti Fenerbahçe'nin resmi sitesinden. Fakat BKO sadece bireysel çalışmalara başlamış. Takıma dönüşü uzayacak. Bu müsabakada da Fenerbahçe savunmasındaki eksikler takımı etkileyebilir. Burada maçın gidişatını İstanbulspor belirleyecek. İstanbulspor eğer ki Fenerbahçe ile korakor oynamaya çıkarsa, ki öyle olacağını düşünüyorum ben, müsabakada çok fazla gol izleyeceğimizi düşünüyorum. İstanbulspor'un kaybedecek hiçbir şey kalmadı. 5 puanı var, az önce de söyledim. Kurtulma bölgesiyle arasında 13 puanlık fark var. Oyunu çirkinleştirmesi için herhangi bir sebep bulunmuyor.
Zaten Fenerbahçe galibiyetini içeren bahislerde oran çok yüksek değil. Düz galibiyeti 1.14. Yapılabilecek burada en iyi tercih olarak görünüyor Fenerbahçe galibiyeti ve 2.5 gol üstü. Oranı 1.52 iddaa.com'da şu anda. Hani 1.5 gol üstü ve 2'ye de baktım ama oran 1.26. Biraz daha riski arttırmak lazım. 2.5 gol üstü ve 2 tercihini kuponlara eklemek lazım diye düşünüyorum. Galatasaray'la Konyaspor'da 19'da karşı karşıya gelecek. 1.20, 5.34, 9.10, 1.02, 2.5 altı, 2.22, 2.5 üstü 1.49, var 1.90, yok da 1.62 olarak belirlendi. Galatasaray 44 puanda, Konyaspor şu ana kadar 18 puan topladı. Konyaspor düşme bölgesinin hemen kıyısında yer alıyor. Son maçta Kayserispor 2-0'lık skorla mağlup etmeyi başardılar. Aslında Konyaspor'da bir toparlanma süreci var. Son 6 resmi müsabakada sadece tek mağlubiyeti var. İç sahada Sivas'a 1-0'lık skorla mağlup olmuştu. Geri kalan müsabakalarda mağlubiyet yaşamadı. Galatasaray Fenerbahçe derbisinden deplasmandan 0-0'la ayrılmayı başardı. O beraberliğin teknik direktör Okan Buruk'u çok fazla üzdüğünü düşünmüyorum. Çünkü ligin ikinci devresinde Fenerbahçe deplasmana gelecek. Puanlar da şu anda eşit 44'e 44. Yani Galatasaray bir parça daha avantajlı. Çok fazla üzüldüğünü düşünmüyorum Okan Buruk'un. Şimdi Galatasaray tarafında da eksikler var. Icardi müsabakada sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek hücum hattında. Onun ikamesi olan Bakambu ülkesinin milli takımına gitti. Hakim Ziyech yine ülkesinin milli takımında bulunuyor. Orta alanda Sergio Oliveira'nın sakatlığı devam ediyor. Savunma bölgesinde eksik var. Sacha Boey müsabakada kart cezası olduğu için yok. Davinson Sanchez'in durumu netleşmedi. Orta sahadan Torreira da cezalı olduğu için maçta forma giyemeyecek. Galatasaray tarafında eksikler var. Konyaspor'da da Bruno Paz ülkesinin milli takımına gittiği için bu müsabakada yok. Bu müsabakada korner bahislerinin kazandırabileceğini düşünüyorum. Müsabakada bol korner olacağını düşünüyorum. Ben bu yayını yaparken henüz korner bahisleri açıklanmamıştı. Açıklandığında en alt baremden korner üst oynayacağım. Yani eğer ki en alt barem 9.5 açıklandıysa 9.5 korner üst değerlendireceğim. 10.5 açıklandıysa 10.5 korner üst değerlendireceğim. Bu müsabakada korner sayısının çok yüksek olacağını düşünüyorum ben. Geçelim İtalya'ya. Saat 17'de Torino ile Napoli karşı karşıya gelecek. Haftanın dikkat çeken müsabakalarından birisi olacak. Yine özellikle Napoli tarafında eksikler var. Önce oranlara bakalım. 2.65, 2.98, 2.38, 1.02, 1.59, 2.5 altı, 2.03, 2.5 üstü, var bahsi 1.74, yok bahsi de 1.76 olarak belirlendi. Napoli'de teknik direktör değişimi yaşanmıştı. Takım Mazzarri'ye emanet edilmişti. Onun yönetiminde de iyi gittikleri söylenemez. İtalya Kupası'nda Frosinone'ye elendiler. Ligde Roma'ya 2-0'lık skorla mağlup oldu Napoli ki o müsabakada 9 kişi kalmıştı ama 11-11 iken de oyunda daha iyi olan taraf Roma'ydı. Roma daha iyi oynuyordu. Sonrasında Napoli Monza ile oynadı iç sahada. O müsabakada 0-0'lık eşitlikle bitti. Şimdi Roma müsabakasında Politano ile birlikte Osimhen kırmızı kart görmüşlerdi. Bu iki oyuncudan Monza maçında yararlanamadılar. 0-0 bitti. O müsabakada Monza bir de penaltı atışından yararlanamadı. Şimdi Politano o maçta yoktu hücum hattından. O dönüyor. Kadroda olacak. Fakat Osimhen o müsabakada cezalı olduğu için yoktu. Bu sefer de ülkesinin milli takımına gittiği için yok. Osimhen müsabakada forma giymeyecek. Meret sakatlandı. Müsabakada forma giymeyecek. As kaleci Meret. Orta sahayı çekip çeviren isimlerden Zambo Anguissa, o da ülkesinin milli takımına gitti. O da yok. Savunma hattından da eksikler var. Bek oyuncusu Matias Oliveira sakatlığı devam ediyor. Savunma hattından stoper Nathan'ın da yine sakatlığı devam ediyor. Bu isimler de yararlanamayacaklar. Torino sert bir takım. Son maçlarına baktığımızda zaten çok fazla gollü maçlara imza atmadıklarını görüyoruz. Bir Atalanta'yı 3-0 devirdikleri müsabaka var gollü geçen son haftalarda. Onun dışında müsabakalarda genellikle 1.5 gol barajı bile aşılmıyor. Son maçta Fiorentina deplasmanında sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrılmışlardı. Şimdi rakibin handikapından da yararlanmak isteyeceklerdir. Hem formsuzluğundan hem de Napoli'deki eksiklerden yararlanmak isteyeceklerdir. Kolay bir müsabaka olmaz. Zaten oranlar da kolay bir müsabaka olmayacağını gösteriyor. Alternatifler arasında yapılabilecek en iyi seçim oran risk dengesi itibariyle toplam gol sayısında 2-3 tercih olacak. Oranı da 1.93. Şimdi 3 maçın yorumu bu şekildeydi. İtalya'da değerlendirmek istediğim bazı maçlar daha var. Vakit kalırsa onları da yorumlayıp transfer saatine atacağım. Kanaldan linkini paylaşacağım. Vakit kalmazsa Telegram'a saklayacağım. Katılda üye olarak VIP ya da PLATİN üye olarak Telegram'a gelebilirsiniz. Eğer ki PLATİN ya da VIP üye olursanız sosyal medyadan iletişim sağlayın. Ulaş Uzunöner iddaa Instagram adresim, Twitter adresim de adım soyadım Ulaş Uzunöner. Buralardan iletişim sağlayın. Telegram'a gelmeniz için linki sizlere gönderelim.